Ali Hoca ile Okuma Yazma Öğreniyorum kanalından herkese merhabalar. Evet, bugün sizlerle hızlı okuma çalışması yapacağız. Evet, başımızı oynatmadan gözlerimizle izleyerek lütfen okumaları yapalım. Miş, muş, mış, müş, miş, müş, muş, mış, bak, mış, al, mış, yap, mış. Evet, mış ekleyerek devam edin. Say, mış, at, mış, oku, okumuş, say, saymış, aç, açmış, üşü, üşümüş, gel, gelmiş, bil, bilmiş, duy, duymuş, çarp, çarpmış, kır, kırmış, gör, görmüş, sür, sürmüş, kay, kaymış, yaz, yazmış, ecek, acak, ecek, acak, acak, ecek, bak, bakacak, al, alacak, yap, yapacak, say, sayacak, at, atacak, oku, okuyacak, soy, soyacak, aç, açacak, koş, koşacak, gel, gelecek, bil, bilecek, sil, silecek, kes, kesecek, del, delecek, düş, düşecek, gör, görecek, geç, geçecek, gir, girecek, yor, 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 yor.
Yor, yor, bakı, bakıyor, alı, alıyor, yapı, yapıyor, sayı, sayıyor, atı, atıyor, oku, okuyor, soyu, soyuyor, açı, açıyor, üşü, üşüyor. Cağım, ceyim, cağım, ceyim, yapacağım, geleceğim, cığım, ciyim, anneciğim, babacığım, yazacağım, gezeceğim, soracağım, seveceğim, vereceğim, koşacağım, gideceğim, bulacağım, toplayacağım. Lık, lik, anne, annelik, kel, kellik, lık, ılık, lik, şenlik, kabalık, kibarlık, kibarlık, yalnız, yalnızlık, sarı, sarılık, fazla, fazlalık, noksan, noksanlık, ara, aralık, kurnazlık, kurnazlık, taş, taşlık, ben, benlik, sene, lik, komik, komiklik, sebze, sebzelik, fare, farelik, evli, evlilik, genç, gençlik, sakin, sakinlik, zeytin, zeytinlik, baş, başka, başla, başlama, top, topla, toplama, hop, hopla, hoplama, Ha, hor, horla, horlama, koş, koşu, koşucu, bak, bakı, bakıcı, del, deli, delici, saman, liman, keman, ekmek, yemek, ilmek, ilim, kilim, bilim, A, A, N, arıcı, E, ele, eleme, I, ılık, ılıklık, İ, iri, irilik, O, oran, orantı, Ö, özen, özenti, U, uzan, uzantı, Ü, ün, ünlü, Ar, a, tık, ben, o, ku, yo, rum. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.